Evet arkadaşlar, böyle selam olsun Arnavutluk'tan selamlıyorum. Şimdi ben Tirana'ya gidiyorum. Çok uzun bir mesafe yok aslında. Yani kısa mesafe olan bir yol. Yaklaşık 13-14 dakika. Bir akrabamın ziyaretine gelmiştim. Ondan şimdi çıkıp ve Tirana'ya gidiyorum. Burası biraz Tirana dışında olan bir mahalle. Yani Tirana girişinde aslında Tirana'nın bölgesi olan. Ama size buradaki <laughs> bozuk yolları bir de insanlara nasıl araba kullandıklarını göstermek istiyorum. Ayrıca kaydetmiş olurum. Yani bir kaza bir şey olursa yolda hiç olmazsa kaydetmiş de olurum burada. Burada bu çıkışlar çok var. Bu virajlar. Hoppa. Bunlardan yavaşça bir şekilde geçiyoruz. Ya Tirana'ya geldiğiniz zaman dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü insanların birçoğu doğru düzgün araba kullanmıyor maalesef. Çok yanlış araba kullanıyorlar. Sinyal vermeden geçiyorlar. Bu konularla ilgili duyarlı olmak zorundayız. Biraz dikkatli olmak zorundayız. Yani başkalarını kontrol etmek zorundayız. Yani kendinden ziyade başka insanların araba kullanışına dikkat etmek gerekir. Aslında şöyle, Arnavutluk'tan gittiğim her yerde ben şey yapacağım. Yol videosu çekeceğim devamlı. Yani bir şehirden başka bir şehire geçerken böyle canlı olarak hem yolu kaydetmiş olurum hem size buradaki yollarda göstermiş olurum. Yani Arnavutluk aslında çok büyük böyle bir hani ülke değil. Baktığında Konya tüm Arnavutluk'tan daha büyük. Arnavutluk 28 bin kilometre kare, Konya 33 bin kilometre kare çünkü. Onun için Arnavutluğu hani gezmeye gelmeye değer mi? Değer tabii ki. Çünkü çok güzel bir tabiatı var. Denizleri de çok güzel, plajları da çok güzel, hayatı da gerçekten güzel. Özellikle Arnavutluk'tan dışarıda yemek yiyip içmek çok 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 avantajlıdır. Çünkü Türkiye kadar pahalı değil. Öyle söyleyeyim ben size. Porsiyonları da koskocaman. Yani buraya geldiğiniz zaman tek havaalanı var şu anda, Tirana. Tirana havaalanında iniyorsunuz. Orada herhangi bir araba şirketin ile anlaşıp bir araba kiralıyorsunuz. Ondan sonra Arnavutluğun birkaç tane şehrinde birkaç günde gezebilirsiniz. Arnavutluğun en büyük şehri Tirana baktığında ve en kalabalık şehri. Özellikle 90 yılından sonra Tirana'ya gelen bayağı bir toplum oldu.
Tirana'yı gezmek için 1-2 gün yetiyor. Yani gerek yerlerde görecek kadar hani yetiyor. Ondan sonra günübirlik mesela farklı şehirlere gidersiniz. Örneğin Tirana Durrës. Tirana Durrës arasındaki mesafe 40 dakika. Yani taş çatlasa 40 dakika. 40 dakikadan Durrës'ı gidersiniz. Durrës ya da Türkçe'de dendiği gibi Dühra. Deniz kıyısında, Adriyatik kıyısında olan bir şehir. Modern ve güzel bir şehir. Ondan sonra günübirlik hani Tirana'da bir otel tuttuğunuzda Durrës'e gider, akşam da dönersiniz ya da orada da otel tutabilirsiniz. Ondan sonra Arnavutluğun Korça şehri var. Korça Yunanistan ve Makedonya'nın sınırlarında olan şehir. İnanılmaz güzel bir şehir. Farklı bir kültüre sahip, farklı bir müziğe sahip. Özellikle serenatlar, biz dediklerimiz serenat gitarla hani çalınan müziklerdir. Ondan sonra İşkodra'ya gidebilirsiniz. İşkodra 1,5 saat Tirana'dan, yani 100 kilometre mesafede. İşkodra Karadağ sınırında bulunan, etrafı gölü ve aynı zamanda bazı bölgeleri Adriyatik kıyısında olan inanılmaz güzel bir şehir. İşkodra'nın kalesine çıktığınız zaman Rozafa Kalesi'ne çok güzel bir manzara karşı karşıya kalacaksınız. Ben zaten öyle bir video çektim. O videoyu atacağım, göreceksiniz. Tüm Arnavutluğun şehirlerin videolarını tek tek atacağım zaten. Ondan sonra İşkodra'nın Shiroka var, Velipoja var, ya bir sürü bir sürü yerleri var. Gezilecek olan, görünecek olan, gidip de kalınması gereken de yerler ayrıca. Ondan sonra Elbasan var. Elbasan'a giderken mutlaka da Elbasan tava yemek gerekir. Vlora, Yon denizin kıyısında olan bir şehir. Saranda efsane, çok güzel, inanılmaz güzel. Yunanistan'ın tam böyle dibinde olan bir şehir Saranda. Yani Fier'de, Lushnje'de, Kavaja'da çok güzel şehir ve yerler. Ayrıca Tropoja var, Kukës var, Dibra var. Bir sürü bir sürü şehirler var. Yani günübirlik hatta buradan sabah çıktığınızda Makedonya'ya da gidebilirsiniz. Yani vizesi olan Yunanistan'a da gider. Vizesi olan, Avrupa vizesi olan İtalya'ya da gider. Yani arabayla buradan Karadağ'a da gidebilirsiniz. Yani öyle bir merkezi yerdir Arnavutluk. Arnavutluğa geldiğiniz zaman içki içenler için söylüyorum. Mutlaka Arnavut konyağını, İskender Bey konyağı tadmanız gerekiyor. Fernet de Arnavutlara özel olan bir içkidir ama çok ağır bir içkidir. Fernet, Fernet, Fernet. Ona küçücük böyle minicik böyle bir iki yudum kadar böyle bir şat tadabilirsiniz. Yoksa çarpar, fena çarpar, kendinize gelemezsiniz. Arnavut rakısı meşhurdur, şarabı meşhurdur.
Evet, kırmızı ışığa yakalandık. Onun için bekleyeceğiz burada. Kamerayı kayıtta bıraktım çünkü hem dediğim şekilde yolu çekiyorum hem de konuşuyorum yani. Bir şey anlatıyorum size. Aa, bu benim. Şu an çok konuşamayacağım çünkü şimdi yavaş yavaş da çok olan trafik yoğun olan bölgeye gireceğim ve dikkatim dağılmaması gerekiyor. Bu nedenle susuyorum. Şu an burada bulunduğum bölgede, burası Kamza, La Casa yakın girdiğimiz bir yer. Polis bana wow teşekkür etti. Helal olsun abi ya. Yol verdim diye. Görüyor onu kaydettiğim herhalde. <laughs> Ya burası kötü bir üçgen. Yani çok dikkatli olmak gerekiyor şurada. Çünkü sağ tarafta Duruz ve bazı bölgelere gidenler var. Şuradan köprü altında geçen, karşıya giden, solda dönen. Ki ben hep sollayacağım şu anda. Şimdi ben karşıki yola düze gideceğim. Bu nedenle biraz ortaya doğru çıkmam lazım. Tabii ki şu amca bana yol verirse, vermezse yapacak bir şey yok. Geçtim valla. Şu salak tam böyle önüme girdi. Hiç böyle işaret vermedi. Şimdi işaret verdi. Gördünüz işte bu öküzlerden bahsediyorum ben. Burada bazı öküzler hiç araba kullanmasını beceremiyorlar maalesef. Yani böyle çok dikkat etmezsen yanarsın. Çünkü çok kısa mesafede hani dönmemesi, girmemesi gereken yerde dong diye öküz gibi, domuz gibi giriyor yemin ederim. Onlara ben öyle diyorum. Ya kendini düşünmüyorsan abi başkasını düşün yani. Beni niye mahvediyorsun ki? Niye benim hayatımda oynuyorsun ki? Şimdi ben burada düz gitmeyeceğim. Çünkü ben gideceğim yer başka yerdir. Onun için şuradan geçmem lazım. Solladım.
Evet. Şurada sağda merkeze gidiliyor. Solda köprü altında farklı bir çıkışa çıkılıyor Tirana'nın. Ben de o farklı çıkışa gideceğim zaten. Bu nedenle buradan gidiyorum. Unaza e Madhe, Jug Elbasan yoluna gidiyorum. Elbasan'a gitmiyorum ama gideceğim yer orasıdır. Evet, şöyle küçük bir tünelden geçtim. Bu tünelin solunu da geçmem lazım birazdan. Bu nedenle şimdi bir işaret verdim ki yavaş yavaş şu arkada gelen abiler yol versin, veren olursa tabii ki. Evet, güzel bir şekilde girdim. Ben her zaman orta şeritte gitmeye tercih ediyorum. En sağlıklı benim için. Çünkü sağ solu belli olmuyor insanların. Ama çevre yolundayken, Tirana dışında giderken tabii ki birçoğu zaman da özellikle hani tam böyle autostrada geçtiğimde <laughs> sol tarafı tercih ediyorum. Sağları pek tercih etmiyorum normalde çünkü sağ taraflarda hani olduğu zaman bazen çıkışlar oluyor ya, işte sağ soldan oradan burada gelenler oluyor ya. Onlardan kurtulmak için ben genellikle şey yapıyorum yani, solo. Şimdi yavaş yavaş benim geleceğim bölgeye yaklaştım. Burada Tirana'nın Deli Yorci dediğimiz bir yer. Çok güzel. Yani işte elit sanatçıların, işte üst seviyedeki insanların yaşadığı bir yer burası şu bölgede. Ondan sonra ben arabamı bir yere park edeceğim. Araba parkları biraz pahalıdır. Yani Türkiye gibi aslında ama ben bir park buldum. 8 saatte 2 euroya bırakıyorum. 2000 lek yani. Yaklaşık 1 euro 70 cent falan ediyor. Yani 50-60 lira yani 8 saatliğine. Yani güzel böyle modern bir park değil ama uygun bir park. Bu nedenle ben o parka doğru gideceğim şimdi. Arabamı oraya park edeceğim. Ondan sonra görüşeceğim kişilerle görüşeceğim. Bak nasıl böyle gidiyor. Sağ solda böyle nereye gideceği belli değil ve korna basıyor. Hanımın evladı. Burada yol çalışması var. Bu nedenle yol böyle bir daralıyor.
Evet, trafik yoktu. Çok rahat bir şekilde geldim çok şükür. Şu kıza yol vereyim çünkü onun hakkıdır. Burada beyaz çizgilerde şunu dikkat etmeniz gerekiyor. Türkiye'deki gibi değil. Beyaz çizgiler olduğu yerde, hani ışık olmayan yerlerde insanlar hemen geçiyor. Çünkü prioritet insanlarda. Yani Türkiye'deki gibi değil. Yani işte artık işte şey falan araba geçiyor, şey yok. Durmak zorundasın. Durmazsan hem ceza yersin hem insanı çarparsın, hayatın mahvolur. Durmak zorundasın. Çünkü insanların geçme hakkı var o anda ve geçerler yani. Senin geçmesinde yol vermeni falan beklemiyorlar. Bak bir tane kaşar var orada. Affedersin, bir tane orospu var. Elinde sigara, telefon çarpıyordu. Tam yolun ortası, yolu kapattı. Ona korna basmasan, küfür söylemesen ne olur ki? Başka bir şey olmaz. Ya bu salaklar da bana yol vermeleri lazım ama geçiyorlar. İşte bundan bahsediyorum. Arnavutluk'ta dikkat etmek gerekir. Çünkü Arnavutlar maalesef neyse böyledir. Yapacak bir şey yok. Küfürü de bastım ama hak etti yani. Hem küfürü hem kornayı hak etti o kız. Ya tam böyle bir köprü altında geçiş, 4-5 tane böyle giriş çıkışların olduğu yerde elinde sigara, telefon şeye bakıyor. Ben onu zaten bu videoda kopacağım, ben o bölgeye. Şikayet edeceğim o kızı. Bak, koskoca otobüs önümde geçiyor, işaret veriyor, geçeceğim diyor. Abi ne var ki senin tarafını tutsan ya? Ne var yani? Ha geçti, ne kazandın? Ne geçti elinde? Bir halt mı yedin şimdi? Salak o piç. Ha. Şimdi de orada duruyorsun. E buraya gelecektin madem ki. Niye?
Aa, kırmızı, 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 kırmızı. Arnavutluğa geldiğiniz zaman çok şehirlerde genellikle bisiklet kullanan insanları çok göreceksiniz. Bisiklet yolları da var zaten gördüğünüz gibi sağ taraflarda iki tane yol ortasında, mesela şurada bir yol ya koskocaman. İki yolun ortasında yine orada şey var, yürüyüş yolu var ve bisiklet kullanımı var. Yani böyle bir düzen var burada. Güzel bir düzen bence. İnsanlar modern. Her yerde kafeteryalar dolu. <laughs> Çok güzel de kafeler yapıyorlar. Allah'a var. Ben şimdi yavaş yavaş geleceğim yere yaklaştım. Şimdi o tam karşıda orada bir tane sarı gibi bina gözüküyor ya. Orası İskender Bey Meydanı oluyor. Ben oraya gitmeyeceğim. Ben şimdi hafiften şuradan sağa geçeceğim. Çünkü şuradaki benim parkıma doğru gideceğim. Orada videomu kapatacağım. Ondan sonra yürüyeceğim. <laughs> Tabii ki Tirana videosu dolu bir video yapacağım müzelerde, ondan sonra botanik bahçelerde, zoolojik bahçesinde, ondan sonra kafeler, restoranlar, en güzel restoranlar, en güzel yemek nerede yenilir, en güzel kahve nerede içilir. Yani Dajt Dağı'nda karşıda bir dağ var, öyle teleferikle çıkıyorsun. Orada nasıl çıkılıyor? İşte Tirana Gölü. Ya her şeyle ilgili video yapacağım dolu dolu. Şimdi burada sadece dikkat etmek gerekir. Bak orada beyaz çizgiler var. İnsanların hakkıdır geçmek. Hemen geçiyorlar. Bu bisikletçiler zaten sağ solunda öyle bir bakmak gerekir. Bak nereden çıkıyor, nereden çıkıyor. Mantar gibi çıkıyor. Var ya, ona bir tane çarpacaksın da. İşte bak bunlar da geçiyorlar burada. Geçiyorlar abi. Bak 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 bak. Gerizekalı. İşte bu öküz. Öküz yani. Öküzün önünde giden öküz. Ona ne dersin? Onun için burada hızlı gitmek mümkünatı yok ya. Şimdi ben benim uygun ucuz parkıma geldim. Şimdi burada kapatıyorum arkadaşlar. Nuk ka vend fare? Ama o xhaxho këtu rri unë vi gjithmonë.